Tokat Erbaa bin dokuz yüz altmış üç doğumluyum. Çocukluğum köyümde geçti. Ailem çiftçilik yapıyordu Tokat'ta yine. Ortaokul ve lise yıllarında Tokat merkezde okudum, yatılı. Çocukluğumla e, okul bitmeden, seksen ihtilalinden sonra Tokat'ı terk ettik. Akrabamız olan Mustafa Kılıç Büyük Postane'de çalışıyordu. Bunun üzerine orada bir Rizeli ile arkadaş oluyor. O Büyük Postane'den Beykoz'a diyor bizim yerimiz var, gel işte diye onu Beykoz, Tokatköy'e davet ediyor. Bunun üzerine Tokatköy'e geldikleri zaman Tokatköy'de onun ev yapmasını sağlıyorlar Mustafa Kılıç'ın. Tabii ki Mustafa Kılıç akrabam olduğu için şöyle bir şey e, oluyor. Kardeşini getiriyor, kardeşlerini getiriyor, akrabalarını getiriyor. İşte o dönemde zaten bir bunalımdaydık. seksen sonrasındaki bir bunalımda e, amcam işte rahmetli oldu da Salih Şahin'i de davet ediyor çocuklarla beraber. O zaman e, o dönemde şu e, şey gelişiyor. Bugün eğer Tokatköy'ünde biraz daha Tokatlılar çoğunluk, yani bizim bir arada olmamızda sebep e, bu e, kişilerin çok emeği var. E, ondan sonra biz de buraya davet edildik amcaoğullarım tarafından. Tokatköy ismi e, bizim bildiğimiz kadarıyla şöyle bir şey. Gazi Osman Paşa Tokatlı. Tokatlı olduğu için de o dönemdeki paşalığı döneminde e, Gazi Osman Paşa'nın çok başarılı işleri yaptığını ve bunun için de Gazi Osman Paşa'ya Tokatlı olduğu için buradaki e, av yapılan bir bölge olduğu için Gazi Osman Paşa'ya burayı e, hediye edilmiş o dönemki padişah döneminde. Ve e, Tokatlı bir paşanın, e, hatta şunu da duymuştuk biz Gazi Osman Paşa'nın saraydan haremden hiç kimseye bir oğlundan başkasına padişah kızı verilmezmiş. Ama e, hemşerimiz olan Gazi Osman Paşa'yı rahmetle anıyoruz.
İki oğlunun ikisinde padişah kızı aldığını biliyoruz. Yani Gazi, Gazi Osman Paşa'nın başarılı çalışmalarından dolayı Tokat Köyü ismi Gazi Osman Paşa'ya hediye edilmiş. seksen dört yılında Beykoz'a gelince seksen beş yılında bekardım. Ee, işte bir resmi kuruluşta çalışma hayalimiz vardı. Bunun üzerine e, Allah e, Allah razı olsun Sayın Ali Zengin döneminde belediyeye işbaşı yaptım. seksen beş sonunda evlendim. Buradan evlendim. Bu evlilik bize bir oğlan bir de kız evladı verdi Allah'ım. doksan üç yılında belediyede çalışırken ticarete başladım. İşçi olduğum için ticaret yapabiliyordum. Şahinler Dış Ticaret diye bir şirket kurdum. Bir tane market açtım. Market çalışırken hem belediyede çalıştım hem markette çalıştım. Çalıştırdık işte eşimizden, çocuklarımızla, akrabalarımızla, kardeşlerimle. E bu iş yapılırken ticarette, ticareti de öğren, az çok öğrendik veya bize acemiliğimiz dönem oldu. Ticarette de güzel, Beykoz'da çok güzel paralar kazandık. Ev sahibi Beykoz'da olduk. Mülk sahibi olduk. İşte ne bileyim arabalarımızı burada aldık. İlk arabamızı burada bindik. dokuz yıl oldu emekli olalı. Ee, emekliliğimde yarısını İstanbul, yarısında köyümde veya yazlık yerlerde işte hanımımın memleketinde geçiriyorum. O tarafta yazlık yazlığımız var. doksan beş yılında bizim İstanbul'da bir Tokatlıları bir araya getirme sevdası başladı doksan beş yılında. Bunun üzerine zaten ikametgahımız Beykoz'du. Beykoz'da Tokatköy mahallesine yerleştik. Ve Tokatlıları bir araya getirme sevdası başlayınca Tokatlılardan bir cemiyet kurdum. Danışma kurulu önce. İşte bunların içerisinde rahmetli olan Salim Cingöz, size Allah rahmet eylesin, şu anda aklımıza geldi. Kendisi de kuruculardandı. Kurucular kurulunu yedi kişiyle kurdum. doksan altı yılında resmileştik. Bunun üzerine tabii ki dernek macerası, hemşeri maceramız başladı İstanbul genelinde. Derneğimizin ismi İstanbul'da bulunan Tokatlılar Dayanışma ve Güzelleştirme Derneği. Bu şekilde bir şey yaptık, çalışma yaptık.
Rahmetle analım Yücel Çelikbilek bizim dernekte büyümemizi ve çoğalmamıza çok faydası oldu. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Kendisinin o yıllarda beraber Beykoz'da faaliyetler yaptık. Hatta diyebilirim ki Beykoz Çayırı'nda çok büyük şölenler yaptık. Bütün İl Dernekler Birliği ile beraber. Bütün illerin dernekleri de, hatta on altı dernekti. Buradaki o komisyonda ben de vardım. Seçim, yani dernek çayırdaki şölenlerdeki çıkacak sanatçıların komisyondaydım. O üç kişiden birisiydim. Çok emeğimiz oldu Beykoz'a hizmet etmekte. Beykoz'u çok seviyorum. Beykoz'un dışında yaşayacağımı zannetmiyorum. Çünkü Beykoz'da hayatı yaşadık. En kötü günlerimiz, fakirliğimiz, zenginliğimiz hepsi Beykoz'da geçti. Sayın Belediye Başkanımız Murat Aydın Bey'e çok teşekkür ederim. Bizleri hatırladı. Derneklerin gerçekten çileli bir şekilde hayata devam ettiğini e, çok iyi biliyorum. Yaşayanlardan birisiyim. Murat Aydın'ın da böyle bir çalışma başlatması gerçekten bizi çok sevindirdi. Bundan sonraki çalışmalarında Murat Aydın'a başarılar dilerim.
Ailem memlekette çiftçilikle uğraşıyor köyde. Bağ, bahçe, üzüm, e, kavun, karpuz, tütün, pancar her şey var bizim yöremizde. Onlarla uğraşıyorlar. Biz de tabii e, kimse keyfinden gurbete çıkmaz. Biz de bir takım sıkıntılardan ve geçim sıkıntılarından dolayı bin dokuz yüz seksen yedi yılında İstanbul'a geldim. Evliydim. Çıktım geldim kucağımda altı aylık bir çocukla. İlk İstanbul'a geldiğimde bin dokuz yüz seksen yedi yılında Üsküdar'a kapıcı olarak gelmiştim. Yaklaşık iki yıl kadar çalıştım. Daha sonra burada e, Üsküdar'dan Beykoz'a taşındım. Burada köylülerimiz vardı. Sayın Ömer Başkanımızın söylediği gibi Mustafa Kılıç ve kardeşleri sayesinde gidip geldikçe burayı benimsedik. Bıraktık, buraya taşındık. yedi sekiz ay gibi bir takım sıkıntılar yaşadık. Düzgün iş bulamadık filan. Daha sonra e, resmi bir kuruluşta Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Saraylar Daire Başkanlığı'nda memur olarak işe başladım. bin dokuz yüz doksan beş yılında eşimle beraber ben de esnaflığa başladım. Burada bir bakkal dükkanımız vardı.
Derneğin kuruluş aşamasında o zaman memur olduğumuz için çok etkin olamadık ama dışarıdan da olsa maddi manevi destek olmaya çalıştık. Daha sonra Ömer Başkan'dan sonra Şerafettin Kılıç, Alim Gül gibi arkadaşlar da başkanlık yaptılar. Daha sonra ben bayrağı devraldım. iki iki dört yıl olmak üzere iki dönem dernek başkanlığı yaptık. O zaman bana destek olan arkadaşlarım, onlara da yanımda oldukları için çok teşekkürler kendilerine. Daha sonra da bayrağı artık gençler de peşimizden yetişiyor. Onlara devretmek üzere gençlerimize devrettik. Şimdi de maddi manevi yanlarında olmaya çalışıyoruz yönetimdeki arkadaşların ve başarılarını diliyorum. Bütün gençlere ve üyelerimize de hemşerilerimize de tavsiyem burada derneğimizin kıymetini bilmeleri, yanlarında olmaları. Bizim geldiğimiz dönemlerde çok büyük sıkıntılar yaşadık. Şimdiki gençler tabii biraz daha şanslılar. Daha çok hemşeri var. İşte aradıklarını her şehirde bulabiliyorlar filan. Ama ne olursa olsun bu derneğin kapısını açık tutmayı öğrenmeliyiz, sahip çıkmalıyız. Üye olsunlar, mümkün olduğunca etkin olmaya çalışsınlar. Yani öyle diyeyim, birbirlerinin ellerinden, ellerinden tutsunlar. Yalnız kalmasınlar, birbirlerine sahip çıksınlar, el ele versinler diyorum. Şu andaki başkana da maddi manevi her zaman yanında oluyorum Bülent Başkanımızın da. O da sağ olsun bizi eksik etmiyor. Gideceği toplumlarda fikirlerimizi soruyor. Biz de bildiğimiz kadarıyla elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
İstanbul Beykoz doğumluyum. Aslım Tokatlı, Tokat'tan gelme. bin dokuz yüz yetmiş altıda babam e, bir arkadaşı vasıtasıyla Beykoz Tokat köyüne yerleşmiş. E, onun şeyinde burada ev yapmış. Bizler e, burada doğmuşuz. Ama e, babam akrabalarını, kardeşlerini sırayla kim varsa çevresinde yeğenlerini falan buraya getirmiş. Sonuçta sırayla kiracı olmuşlar, ev sahibi olmuşlar, iş bulmuşlar, buraya yerleştirmişler. yetmiş altıda babam buraya gelmiş ama babam e, o zamanlar e, burada bulunan bir arkadaşının, Rizeli bir arkadaşının evinde üç odasının bir odasında kalarak evini yapmış. Senetle aylığından aldığı paranın hepsini oraya vererek ve arkadaşının, yani taksit ödediği arkadaşının evinde yemek yiyerek kendi evimizi yapmış, arsayı almış. E, elektriğini, suyunu, yolunu o zamanki şartlarda Bey-, e, Beykoz Belediyesi olarak elektrik, su, her şey verilmiş.
Önceden Beykoz'umuzda üç tane çok büyük bir fabrika varmış. Bu fabrikalarda çalışan insanlara eskiden devlet e, işçi evleri, şu anda bulunan askerin olduğu, olduğu yerde işçi evlerini yapmış. Ama yeterli gelmemiş. Çünkü üç tane büyük fabrika, üç tane yurt dışına ihracat yapan fabrika, iş imkanının olduğu çok güzel bir Beykoz, turistik alan bir Beykoz. E, akım memleketlerden Ordu'suydu, Tokat'ıydı, Sivas'ıydı gelen çok olmuş. bin dokuz yüz doksan altıda Beykoz Tokatlar Derneği şu anki Fahri Başkanımız Ömer Şahin tarafından ve yönetim olarak belirli bir arkadaşları tarafından kurulmuş. Yaklaşık dört senedir de bu derneğin başkanlığını ben yürütmekteyim. bin dokuz yüz doksan altıda kurulan dernekte de babamın çok büyük emekleri, amcam yönetim kurulunda kurucu üyelerindenmiş. Bir şekilde bizim bu dernekte faaliyetlerimiz devam etmiş. Ta ki nasip benim başkan olana kadar hala da yönetimde amcamın çocukları, kardeşim ve etrafımdaki yeğenlerim bir şekilde burada gençlik kollarında, kadın kollarında eşim şu anda çok büyük faaliyet içerisinde. Yani biz burada amacımız Tokatlı, Tokatlıyı bir arada tutmak, düğünde, cenazede hep bir arada olmak. Hemşericilik birbirine destektir. Yani bizim burada acımız varken tok yatmak bize bir şekilde olmaz. Yani buradaki derneklerin esas amaçları budur. Yani buradaki dernekler bunu başarırsa bir arada olur. Bunu başarırsak bir arada oluruz. Onun için tüm hemşerilerimiz burada birlik ve beraberliği simgelememiz ve göstermemiz lazım. Allah rahmet eylesin eski e, belediye başkanımız Yücel Çelikbilek e, Beykoz'da derneklere, yöre derneklere çok büyük önem verirdi. Bunu üç sene, ben dönem başkanlığımda üç sene çayır şenliklerinde çok e, birbiri yan yana geldik. Çok büyük desteklerini gördük. Bir dönemde Murat Aydın, şimdiki dönem belediye başkanımızla çalıştık. E, şimdiki belediye başkanımız da yöre derneklere önem verdiğini dile getiriyor. İnşallah bu da bu şekilde devam eder. Toplum olarak yöremizi, şeyimizi tanıtacak. Yani kendi örf ve adetlerimizi, ne bileyim yayığımızı, ayranımızı, Zile pekmezimizi, dolmamızı tanıtacağı, yani her yirmi dört saat burada insanlara sergileyeceğimiz yerlerimizin olmasını istiyoruz. Özellikle Beykoz Belediye Başkanımız Murat Aydın'dan bu konuda önceki desteklerini unutmuyorum tabii ki. Bu konuda da destek vermesini istiyorum. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Beykoz Tokatlılar olarak hepinize saygı ve hürmetle selamlarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.